Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bu videomuzda YKS'de Ramazan ayında nasıl çalışmalısınız, nasıl bir yol izlemelisiniz, bunun hakkında konuşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi bu videoyu paylaştığım ilk gün gecesinde artık Ramazan başlıyor olacak. Videoyu paylaşmak için biraz geç kaldığımın farkındayım ama en azından Ramazan'dan önce izleyen öğrencilere veya Ramazan ortasında veya başlangıcında izleyen öğrencilere bir gram katkım olsa ne mutlu olur bana. Şimdi Ramazan bu videonun gecesinde başlayacak dediğim gibi 2 Nisan Cumartesi gecesinde başlayacağız artık. Hatta 1 Nisan Cumartesi'nin gecesinde artık sahur yapmaya başlayacağız. Öncelikle oruç tutmayacak arkadaşlar için hiç bunu dikkat etmesine gerek yok bu videoyu izlemelerine. Ama izleyip içinden belki alacağınız taktikler falan olur. Ona bir şey diyemem ama katkısı olur her türlü videoyu. Bir baştan sona izleyin. Kendinize, işinize yarayacak olan şeyleri alabilirsiniz videodan. Hiç sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi 2 Nisan Cumartesi günü başlıyor. 2 Mayıs Pazartesi gününde bitecek. Bir aksilik olmadığı sürece ki yani böyle olması gerekiyor 30 gün. Şimdi Ramazan'dan sonrası için LGS için 30 günlük bir süre, YKS için yani bizim asıl sınavımız için de 45 günlük bir süre kalacak. Toparlamak için güzel bir süre 2,5 ay kalıyor yani YKS için. Haftada 3 deneme atsak 6-7 deneme falan oluyor ama siz zaten artık günlük seri denemeler çözeceğiniz için son bir ay kala vesaire bayağı bir şu son 45 günde 20-30 civarında, 25-30, bazılar 40 olabilir. 40 civarında deneme çözeceksiniz. Çünkü niye böyle diyorum? Hani bazıları diyecek ya ben o kadar denemeyi çözemem. Zaten herkes çözmeyecek. Dershaneye gidenler, işte ek olarak kendileri çözenler, ne bileyim koçta çalışanlar vesaire, programı olanlar seri deneme yapacağı zaman ki çoğu kişi her türlü seri deneme yapacaktır ama bazı dershaneye giden arkadaşlarım mesela dershaneye gidiyor artık günde 2 deneme, bir tane tyt, bir tane ayt, bir tane tyt, bir tane ayt deneme şeklinde çözüyorlar. O arkadaşlarımız bayağı bir deneme çözmüş olacak o son 45 günde. Şimdi YKS için ne yapmaya çalışacağız arkadaşlar? Konularımız bitmedi. Deneme çözeceğiz. Tabii bunun yanında da eksik olan konularımız ayt özellikle eksik kalmıştır mutlaka. Eğer ki kalmamışsa da tekrarlara devam edeceğiz. Deneme analizlerimizi yapacağız. Eksik konularımızı tekrar etmeye çalışacağız. Devam edeceğiz bunlara. Tekrarlara devam edeceğiz yazmışız yani ikinci olarak. Üçüncü olarak genel ve bölüm denemelerine devam edecek. Söylediğim gibi az önce hani seri denemeler çözeceğiz zaten. Daha seri denemeler başlamadan önce yine deneme çözmeye başlayacağız. Hani Ramazan içerisinde de deneme çözeceğiz. Sonrasında da deneme çözeceğiz. Hani Ramazan geldi diye denemeleri bırakmak falan yok. Sakın öyle algılamayın. Mezunlar günde 8-9 saat çalışabilecek. Biraz sonra anlatacağım metotla. Okula gidenlerse günlük okul dışında 4-5 saat. Hafta sonlarında da 7-8 saat çalışırsa çok güzel olur yani. Temennimiz o yönde. Şimdi ikinci başlığımız ne zaman ders çalışmalıyız konusu. İftardan 1 saat öncesi ve 1 saat sonrası bir kere iptal. O 2 saatimizi 2, böyle 4 oldu. 2 saatimizi ayıracağız arkadaşlar. 1 saat öncesi ve 1 saat sonrası. Artık açlık basıyor. Son bir saate girince ay benim başım ağrıyor, bana bir fenalık geldi falan diyor bazıları. O yüzden o son bir saatlere kala, yani son bir saat öncesi ve bir saat sonrasında ders çalışmayacağız. Yemek yedikten sonra da zaten karın şişiyor. İşte içiyorsun içiyorsun suyu. Karın böyle, karnın doluyor, şişiyor. O yüzden son bir saat sonrasında da dinlenirsin. Sonra bunun dışındaki zamanınızı da iyi değerlendirin. Hani şimdi bir saat oradan, bir saat oradan, 2 saat gitti. Geriye kaldı 22 saat değil mi? 8 saat uyku desek 14 saat kalıyor. Bu 14 saatin güzel değerlendirmemiz lazım. Programlı, planlı bir şekilde ilerlersek çok güzel değerlendirmemiz lazım. Şimdi ne kadar süre çalışmalıyız? Ne zaman ders çalışacağımızı anlattık. Yani bu kalan süre zarfında ders çalışacağız şimdi. Okula gidenler ve okula gitmeyenler şeklinde anlatacağım. Birazdan anlatacağım çalışma süreçlerini. Normalde kimseye saatli çalışmayı önermem. Birazdan burada bahsedeceğim saatler de temsili saatler arkadaşlar. Siz onu kendinize göre esnetebilirsiniz. Çünkü bazı yerlerde iftar yarım saat önce okunurken bazı yerlerde yarım saat sonra okunuyor. O yüzden bu saatleri kendinize göre değiştirin. Hani ben burada belli bir saat vereceğim ama siz o saatleri kendinize göre esnetin yani. Buradaki saate bağlı kalmayın kesinlikle. Çünkü örneğin ben İstanbul'a göre yapmışımdır bu saatleri. Sen Van'da bu videoyu izliyorsundur. Orada saatler farklı. O yüzden kendi saatine göre ayarlayacaksın bunu. Sadece söyleyeceğim bir iki nüans var. Bloklar şeklinde çalış falan diyeceğim. Onlara dikkat et. Ona göre zaten çalışma programı çıkar. Şimdi bir kere çalışırken Pomodoro falan ben çok önermem kendim şahsen. Çünkü yani tam Pomodoro'yu 25 dakikaya tam sen böyle fokuslanıyorsun konuya ama sonra 5 dakika araya giriyor. Mola araya giriyor. O yüzden Pomodoro falan bence iyi değil abi. Otur 1,5 saat çalış. 1,5-2 saat, 1 saat 45 dakika, 1 saat 15 dakika olur, 1 saat 45 dakika olur. Sana göre değişir ama bence en iyi çalışma şekli budur. Yani bir oturduğunda güzel bir otur 1,5 saat çalış. Sonra ara ver. Şimdi şu şekilde çalışacağız. İftardan sonraki çalışma saatleri bir de iftardan önceki çalışma saatleri diye ayırdım. Şimdi bir tane tablo geldi ekrana. Şura tarafında, şu tarafında görüyorsunuz. Başlangıç bitiş saatleri falan var orada. Burayı nasıl yapacaksınız? Dediğim gibi bu saatler tamamen temsili, bakın. Siz kendinize göre ayarlayın. 20.30'da başlangıç, 22.30'da bitiş. Bu bir tane blok. Sonra yarım saat dinlenmişiz. İkinci sütuna bakın. 22.30'da başlamışız, 24'te bitirmişiz. 12. sınıflar artık bu saatten sonra uyuyabilirler. Bak okula giden arkadaşlarımız için söylüyorum. İftardan sonra 2 blok attınız. Tamam mı? 3 saat yaptı. 1,5, 1,5, 3 saat yaptı. Bak ne güzel. İftardan sonra 3 saat çalışın. O ne güzel.
Bu da bunun yarını var şimdi. Şimdi buradan sonrakini 12. sınıf okula giden arkadaşlar için çok önermem ancak okula gitmeyen mezun arkadaşlar vesaire onlar artık buradan sonraki kısmı da uygulayabilir. Yani 24, 12 ile 1, 12'de bitirdi. 1 saat ara. Şimdi 20.30'da başladık. 22'de bitti. 22.30'da başladık. 24'te bitti. Bu sefer 1 saatlik ara vereceğiz. Çünkü 3 saat çalıştık. 1 saat ara vereceğiz. Sonra 1'de başlayacağız. 2.30'a kadar. 2.30'dan yarım saat ara. 3'te başlayacağız. 4.30'a kadar. Son yarım saat kadar gidip sahurumuzu yapıp sonra yatarız. Yattım abi, bitti. Şimdi dediğim gibi bu tablo 12'den sonraki kısmı mezun arkadaşlar, 12'den önceki kısmı da saat 12'den önceki kısmı da okula giden arkadaşlar için hazırlandı. Yani öyle temennimiz, o şekilde düşündük. Şimdi bir de iftardan önce çalışma saatleri. 5.30'da uyunulup yani 8'de uyku alınmış farz edilecek şekilde bu yapıldı. Uyanış ortalama 1.30 civarı. Yani 1'de de uyansan güzel olur aslında. Burada mesela ben başlangıç saatini 1.30 yapmışım. 1.30'da başladın çalışmaya. 3'te bitti. Sonra 3.30'da başladın. 5'te bitti. 5.30'da başladın. Burada artık niye 6 yazmışız? Yarım saatlik çalışma yazmışız fark ettiyseniz. Hani sahur dedik ya, iftara son bir saat kala falan çalışmayın diye. Burada aslında o yüzden. Normalde 17'den sonra da isterseniz çalışmayabilirsiniz. Hani bir saat dinlenme zaten sonra da şey oluyor. Ama bize kalırsa, yani bana kalırsa orada da bir yarım saat falan çalışabilirseniz güzel olur. En azından böyle soru çözersiniz. Hani konu çalışmışsındır. Orada bir sorusunu atarsın. Güzel olur. Şimdi dediğim gibi okula giden arkadaşlar için gece 12'den sonra uyuyabilirler. Sabah dersleri olacak. Algıları açık olsun ki hocalar onları anlayabilsin. Hani hocaların anlattıklarını anlayabilsinler. Çünkü okula gittiğiniz zaman siz hocalar ders anlatmaya devam edecek. Oradan bir şey yok. Okuldan geldikten 1,5 saat sonra bir blok çalışması, ardından iftar. Sonra o akşamlık çalışmaya geri dönebilirler. Hani iftardan sonra anlattık ya, 20.30'da başlayıp 24'e kadar giden bir kısım vardı. O tablo şu an yine burada. O tabloya uyabilirler. Bu sayede günlük böyle 4,5 saat falan çalışabilirler. Niye biliyor musunuz? Gece hani 3 saat vardı iftardan sonra. 1,5 saatlik bir tane blok da şeyden okuldan geldikten sonra atarlarsa ne yaptı? 4,5 saat. Elini öp başına koy. Ramazan'da oturdu 4,5 saat çalıştın. Okuldaki çalışman da varsa onu da ayrıyeten sayarsın. Kronometre tutan arkadaşlarımız var. Mesela benim kendi öğrencilerim de kronometre tutuyor. Tutturuyorum zaten. Siz de kronometre tutarak çalışın zaten. Temel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bu PDF'i de aşağı bırakacağım. Bunu istediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Umarım bu videonun size bir katkısı olmuştur. Aklınıza takılan varsa yorumlar kısmında yazın. Cevaplayacağım, emin olun. Ben cevaplamasam bile arkadaşlar cevaplar veya farklı birileri cevaplar. Birileri cevaplar. En azından cevabınız, yani sorunuz cevapsız kalmaz. Hala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu da bir beğeni atarsanız çok sevinirim.
Dediğim gibi fikirlerinizi yorumlara yazın veya bir sonraki videonun konusu sizin yorumunuz da olabilir. O yüzden aklınıza takılan varsa lütfen yorumlara yazın. Belki bir sonraki video senin yorumun olur. Nereden biliyorsun? Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.